Devam, devam, devam. Hızlı, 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 hızlı Arya. Bu tarafa doğru. Böyle gel, böyle gel. Böyle, böyle. Gel, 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 gel. Şöyle git, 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 git. Git bakayım, hızlı git. Git, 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 git. Aman, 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 aman. Dön oradan. Git, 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 git. Hızlı git. Ay çok güzel.
Baba elektrikli scooter.
Tamam, sen buna bin.
Baba elektrikli scooter.
Tamam, onu da alacağız. Buna bin sen.
Bak elektrikli scooter'ı ben kullanırım.
Tamam.
Sen de onlarla da bunu kullan.
Tamam, hadi devam.
Benim scooter'ım.
Okey. Dön şimdi. Gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Dön böyle. Oo, yerim ben seni. Fren mi yapıyorsun sen?
Ay böyle ayağımı koyuyorum.
Evet, işte fren oluyor o zaman.
Ay baba bak. Arkaya ayağımı koyuyorum.
Gel bir daha.
Ya bakmıyorum.
Oo, yakalama beni ya, yakalama beni. Yakalama. Ay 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 ay. Gel böyle. Ya ben hızlı kaçıyorum, yakalayamazsın. Çekil çekil. Oo, nasıl geldi, nasıl geldi, nasıl geldi, nasıl geldi. Fren yap. Fren yap.
Fren yapacağım ki. Ama ayağımla yaptım ben.
Aa, evet. Güzel, çok güzel.
Allah. Sıcağını.
Hadi dön birazcık. <laughs> Yakalayamaz.
<laughs> Baba arkanda adım var. Arkanda. <laughs> Ya.
Ya.
Baba arkanda bir tane adam var.
Ya.
Adım.
Yakalayamaz, ben hızlı kaçarım.
Gelirim.
Yakalayamaz.
Ya baba. Düşeceğim de.
Ay, ay geliyor, kaçayım, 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 kaçayım. Yakalayamaz beni, yakalayamaz. Oo. <laughs> Sen kaç, ben yakalayayım. Kaç, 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 kaç. Kaç bak, ben yakalayacağım şimdi seni, sen görürsün şimdi.
Baba sen yakalayacaksın. Ben seni baba.
Evet. Ben mi kaçayım?
Evet.
Hadi ben kaçıyorum. Oy, böyle dönemez Arya bu tarafa doğru.
Dinlerim.
Dönemez, böyle dönemez. Oo, döndü ya. Nasıl oldu böyle?
<laughs>
<laughs> Oley. Düş. Arya nasıl geçtin oradan?
Baba sen orada dur. Ben sana sarılacağım.
Tamam.
Gele gele sarılacağım.
Gel hadi. Ay. Düş. Çok güzel.
Baba.
<laughs>
<laughs> Baba ya.
Oley.
Yap.
Oo. Kaçtım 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 kaçtım.
<laughs>
Kaçtım o seni yerim ya. Oley.
Baba bir daha. Sıkıdırcık, sıkıdırcık, sıkıdırcık.
<laughs>
<laughs>
Aa, çarpıştık ya.
Hadi.